Bugün hayatımın en zor mücadelesini vereceğim. Evet, bakalım burada neler varmış. Öncelikle söyleyeyim, araştırıp da geldim, bilmiyormuş gibi davranmayacağım. Yani hardcore modda oynayacak adam öncelikle ne yaptığını bilmeli. Bu ne lan? Lan! Bu ne oğlum? Uçuyor. Salak gibi her şeyi incelememem gerekiyor bu oyunda ama neyse, ben çok yaklaşmayacağım ona. O ne abi, orada da bir şey uçuyor. Öncelikle bu ağaçları kırmam gerektiğini biliyorum. Çünkü bunlardan çubuk çıkıyor. Şimdi oyunda suyun ne kadar önemli olduğunu biliyorum. O yüzden çok fazla uzaklaşmayacağım sudan. Ay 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 ay. Ah, bu ne? Sese bak lan. Git lan. Git. Git. Büyü atıyor bir de. <laughs> Allah'ını seversen git. Oh abi, altıma sıçıyordum az daha. Aa, çubuğum var. Şimdi gidip çakıl taşı bulmam lazım. Bu ne? Bu ne lan? Oha. Abi 2 saniye koşuyorum diye yanıyorum. Ne oluyor bana? Suya atlayacağım. Suya suya. Kendime geldim ya. Şu inekleri öldürmek zorundayım çünkü yemeğe ihtiyacım var. Kusura bakmayın inekler. 3 et. Güzel güzel güzel. Oğlum her yer bulanık oldu. Ana, dibimde yaratık var. Çok susamışım. Oh, kendime geldim lan. Acilen çakmak taşı bulmam lazım. Ah! Geliyor, gelmiyor, geliyor. O ne? Lan çakıl taşı nereden bulacağım ben? Çakıl taşı, çakıl taşı, çakıl taşı. Maden var burada diyecektim. Aha buldum. Aha bak çakmak. Şimdi bu çakmağı böyle sert bir zeminin üstüne sağ tıklayarak koyuyorsun. Bak sağ tıkladım. Kırıldı, parçalandı. Bir tane çubuk koyuyorum. Bir tane parçadan koyuyorum işte, neyse bu. Ve bak bıçağımız oldu. İlk bıçağımız hayırlı olsun. Şimdi bununla çimenleri keseceğim. Şimdi çimenleri kestim, bak çimenlerden bu çıkıyor. Bunları böyle üçgen şeklinde koyuyorsunuz. Size bunları ipe çeviriyor. Bir tane ip, bir tane çubuk, bir tane de şu çakmak taşı parçasından koyuyorum. Ve artık baltamız var. İşte şimdi ağaç kesebiliriz. Şimdi bir sürü odun topladım. Şimdi bunları plank'e çevireceğim. Yani ne oynuyorum ki burada? Bir de bunun içinde mi bir şey yapmam lazım?
Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Bunu böyle koydum. Aa bak, küçük oldu. Şimdi bunlardan crafting table yapabiliyor muyum? Hayret lan. Yalnız hava kararıyor. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Dur, crafting table kullanacağım. Şöyle yapsam. Niye çubuk olmuyor lan bu? İlla çubuğu toplamam mı lazım? Allah'ım. Çubuk. Aa vermiş vermiş. 2 tane çubuk. 3 tane tahta. Ne oldu? Bu ses ne? Bu ses ne? Hayır hayır, bu ne?
Allah'ını seversen git. Git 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 git. Öldü lan. Oo, öldürdüm. Ben sabaha kadar şu toprağın altına girip çıkmayacağım. Vallahi benim umurumda bile değil. Ben hiç çekemem onları. Kapat. Heh, çok güzel ya. <laughs> Sabah olana kadar burada bekleyeceğim. Bu arada burada beklerken hemen size bir şey söyleyeyim. Bakın şimdi. İşinizde çok yarayacağını düşündüğüm bir web site buldum. Google açıyorsunuz. Arama kısmına en ucuz oyun yazıyorsunuz. Direkt zaten en üstte çıkıyor. Enucuzoyun.com. Açıklama kısmına da linkini koyarım bu arada hızlıca ulaşabilmeniz için. Sitenin olayı ne biliyor musunuz? Bir oyun bedava olduğu zaman size hangi platformda bedava olduğunu gösteriyor. Örnek görüyorsunuz mesela ücretsiz yazıyor. Ya da bir oyun alacaksınız. Hangi platformda daha ucuza satıldığını size gösteriyor. Mesela benim arkadaşlarım Rainbow Six Siege oynadığı için ben de almak istiyordum. Steam'in mağaza sayfasına girdim. Üst tarafa Rainbow yazdım. Bir baktım oyunun standart paketi 89 lira. Bir de ekstra özellikleri falan var. Ultimate Edition gibi böyle neye yaradığını da bilmiyorum. Adamlar 380 liraya oyun satıyorlar. 380 lira ne oğlum? Sonra bu siteyi buldum. Bu siteye girdim. Üst tarafa Rainbow yazdım. En üste çıktı zaten, tıkladım. Sonra aşağıya kaydırdım. Bir baktım Epic Games'te aynı oyunu 59 liraya satıyorlar. Steam'de 89 lira. Enayi gibi 30 lira fazla verecektim ben oyuna. Yani bir oyun alırken fazladan para ödememek için ve bedava oyunları da takip edebilmeniz için bu siteyi size tavsiye ediyorum. Açıklama kısmında dediğim gibi link var. Minecraft'ta da sabah olmuştur şimdi herhalde. Bakalım sabah olmuş mu? Hala gece de şu karşımdaki yaratık ne böyle? Bu ne lan? Şurada bambaşka bir şey var zaten. Onun ne olduğunu göremiyorum bile. Çok uzakta. Eyvah eyvah. Şu an araştırdım da oyundan tahta ve taş pickaxe kaldırılmış. Ay ay ay, o ne? O ne? Bu ne? Bu ne? Nesin lan sen? Hayır, zombi de geliyor. Allah'ım. Allah'ım. Gitti mi lan? Ha, burada duruyor, burada. Lütfen git. Git buradan. Ha, gidiyor gidiyor. Lan yine mi gördü bu beni? Geliyor geliyor. Şu küçük adacığın üzerinde yaşarsan bence bana bir şey olmaz. Çünkü bazı yaratıklar suyun üzerinden geçemiyorlar. Çakmak taşı bulmaya burada devam edeceğim. Ay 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 ay, bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne o? O ne? Dalga çarptı bana. Aa, kafama bak, öleceğim. Hayır ya. Bu kadar kolay olamaz. Bunlar beni tanımıyorlar herhalde. Oo, yine susadım koştuğum için. Ya bu ne, her yerden yaratık çıkıyor ya. Geliyorlar, tiplere bak. Şunlara bak, şunlara. Bu ne lan? Bu bir şeye dönüşmeyecek değil mi? Aa, sabah oluyor. Gel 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 gel. Gelmeye devam et gel. Salaklar. Bu nasıl zombi lan böyle? O ne? Yine karşımda bir şey var. O ne? Geliyor yine ya. Of. Çok fazla koşunca da ısınıyorum. Dediğim gibi suya yakın kalmam gerekiyor. Allah'ım ya Rabbim, her yer yaratık doluyor ya. Bunlar da bana saldırmaz değil mi? Şurada bir creeper parlıyor. Ay ay. Bu ne lan?
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه بزرگ میشم سربازی میرم، چرا دادی تو شیرم نذاشتی من بمیرم؟ سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سرباز تو هر گلیم پاره شب را سر میاره کلاغ پر.